Arkadaşlar part ikiyi hemen çek. Gel Granny, gel lan. Gel lan, mermi dolduracağım, bekle. Bekle ben sana. Önüme çıkma, önüme çıkma, önüme çıkma. Hem de de önüme çıksa hiçbir şey yapamaz.
Ne yapar?
He?
Seni öldürüyor.
Öldürüyor.
Yumruk atıyor sonra silah alıyor.
Tamam ulan iki minute. Dedi halledelim yeter. Granny.
Ya ilk Granny geldi. Granny'nin sopası var. Dedenin en azından bir şey yok.
Dede nerede? Dedeciğim.
Daha gelmemiş olabilirler.
Al şunu. Efendim. Dedeciğim. Dedeciğim neredesin? Dede. Nerede bu? Ha, Granny. Orospu beni sinir etme. Adam o. Bu yeni iki minute. Ha dede geldi. Ha dedeciğim ne yapabileceğim? Beni mi öldüreceksin? Adam ol, orospu çocuk. Arkadaşlar şu romantik ana bak abi. Şu romantik ana bak.
Romantik.
Benim babaannemle dedem.
Poyraz şimdi pencil olsaydı oraya koysaydık.
Of of. Iy, lan.
Patlardı.
Oy. Dede götüne sık. Aman. Orospuluk yapma.
Arkadaşlar orospu olan Kazımcan'a bir şey söyleyin. Onu döveriz.
Diyor ki ben orospuyum. Bana yardım et.
Kim?
Sen. Şimdi mermi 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 neredesin? Tamam bizim silah şurada hazır dursun. Asansör pokulunda.
Dede oraya gelirse alabilir içeride.
Alamıyor. Neredesin lan dedi. Ama
Şuradan bir tane de alsana, belki alabiliyorsundur.
alamıyor. Bak lan. Ya biz hiçbir şey bulamadık. Hiçbir al, yarrak bulamadık. Ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız?
Arkadaşlar ben videodan ayrılıyorum. Ayrıldım oğlum.
Siktir git. Evet arkadaşlar. Abim de videolarımda bulunmayacak.
Durmuyor ne oldu?
Ben Granny'yi, dedeyi arayacağım. Ya hiçbir şey bulamadık biz. Ne yapacağız?
Granny ile dede bana bir bok yapamaz. Ne yapacağım ben ya? Buralardan mı saklanacağım? Ne yapacağım? Silah kalsın. Silah silah silah. Ve arkadaşlar video bu kadar. Görüşürüz.